Birisi sürekli yola baksın.
Söyledik abi.
Milyonluk mal taşıyoruz oğlum. Patrona teslim etmeden rahat yok bize.
Şimdi biraz yavaşla.
Abi şimdiye kadar anlarlardı ya.
Oğlum sen niye lafımı dinlemiyorsun ya?
Dinliyorum abi. Sadece çok gerginsin, ben ondan şey ettim yani.
45-43'ten 44'e Hakan ne durumdasınız?
Takip devam. Bozluca çıkışına yaklaşıyoruz.
Kuryeyi aldı mı narkotik?
Almışlar abi.
Tamam Hakan, devam edin, arkanıza çıkacağım birazdan.
Anlaşıldı abi, anlaşıldı.
Nereden çıktınız ya?
Ne oldu abi?
Takip var.
Nerede abi, görmüyorum ben.
Arkadan da geliyorlarmış. Allah kahretsin. Bas bas bas. Ana yoldan çık hadi.
Bunlar niye hızlandılar?
Bizi gördü bunlar, yapışın peşine.
Bas şimdi bas Alper, bas.
Basıyorum abi.
45-43'ten 41'e. Usta fark edildik. Arcanlar köyüne doğru kaçıyorlar.
Sakın gözden kaçırmayın. Geliyorum ben.
Oğlum kurtulsana şunlardan, bas.
Abi gidiyorum işte, ne yapayım başka?
Abi ara sokak falan da yok ki sıvışalım.
Söyle arkadakileri sıksınlar şunlara. Hadi.
Tamam abi, arıyorum hemen. Alo, korumaya alın bizi. Takipteyiz, çabuk.
Dikkat! Dikkat, eğil, eğil, eğil.
Abi ne yapacağız şimdi?
Sen yanaş iyice, sen yanaş. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne oldu lan?
Abi lastik patladı ya.
Sizin yapacağınız işin... Tamam dur lan dur. Kaza yaptıracağım size, dur.
Kal orada! At silahını! Kal orada! Geç öne. Dön.
Tamam. Tamam tamam. Tamam teslim oluyorum.
Sakin dur. Alper al şunu.
Nerede oğlum bu? Nerede oğlum bu sefer?
Yolda inmiş olmasın.
Araçtaydı abi.
Yolda indi herhalde.
Allah Allah. Aradan bir yerden kaçtı mı acaba?
Geç.
Yürü.
O doktor çıksın ortaya. Gelsin bana hesap versin.
Nereye kaçtınız lan? Nereye kaçtınız?
Durun polis!
Komiserim.
İyi misiniz?
Buradayız. Buradayız. İyiyiz.
Abi buradalar, buradalar.
Girin içeri. Hadi girin.
Gel lan buraya. Gel buraya.
Kapat. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Aç şu kapıyı.
Aç lan kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç. Müdahale edelim mi?
Önce doktorun güvenliğini sağlamamız lazım.
Yatağa dayayalım.
Hadi. Odaya sığındık. Acil destek istiyorum.
Ne oldu?
Arkadaşlarımıza saldırdılar. Koşun ne olur.
Neredeler? Neredeler?
İkinci kattalar.
Hastaları çıkardınız mı?
Çıkardık çıkardık onları.
Doktor! Kırın lan şu kapıyı.
Abi bir şey dayamışlar kapıya.
Aç kapıyı.
Hop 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 hop. Geç şuraya geç.
Geç şöyle geç.
Bak.
Geç.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Bak lan.
Ver şunu. Ne yapıyorsunuz lan? Akıllı olun.
Al bunu.
Al şunu götür.
Geçmiş olsun. Daha iyi misiniz?
Hocam tehlike geçti, çıkabilirsiniz.
Çok şükür.
Siz iyi misiniz?
İyiyiz komiserim, sağ olun. Tam vaktinde yetiştiniz. Of.